Manşet. Gerçek çok net.
Sayın Aycan, buyurun. Aycan.
Sayın Başkan, bu hafta deprem haftası. Ülkemizin büyük bölümü aktif fay hattı üzerindedir. Şehrim Kahramanmaraş'ta Doğu Anadolu fay hattı üzerindedir. Özellikle 13 Şubat, Dulkadiroğlu ve Türkoğlu ilçelerimiz diri fay hattı üzerindedir. Ülkemizde çok sık deprem meydana gelmektedir. Fakat depremin değil, çürük binanın öldürdüğü gerçektir. Sürekli deprem olacak diye konuşmaktansa beklemeden gereğini yapmalıyız. Fay geçen yerlerde imar planı işlenmeli, yapılaşmaya izin verilmemelidir. Yapı sınırlaması getirilmelidir. Bu bölgedeki yapılar için ise kentsel dönüşüm ve yenileme çalışmaları yapılmalıdır ve yapı sınırlaması getirilmelidir. Depreme dayanıklı binalar yapılmalıdır. Teknik olarak 9 şiddetindeki depreme dayanıklı bina yapmanın mümkün olduğunu biliyoruz. Şehrim Kahramanmaraş'ta da bu çalışmaların bir an önce yapılmasını bekliyoruz. Saygılarımla teşekkür ederim.
Manşet. Gerçek çok net.